Buyurun.
Meclis Başkan Vekilim, Yönetim Kurulu Başkanım, değerli divan ve değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ben meclis toplantımızın tüm sektörler için güzel sonuçlar getirmesini dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz küresel salgın devam ediyor. Tüm dünyada sonbaharla birlikte bir artış eğilimi de yaşanıyor maalesef. Devletimizin öncülüğünde sağlık sektörümüzün gücü ve sağlık çalışanlarımızın özverileri sayesinde bu küresel tehdide karşı milli bir mukavemet gösteriyoruz. Aynı şekilde ekonominin bu süreçten en şekilde etkilenmesi de en büyük arzumuz tabii ki. Bu noktada meclis toplantılarımız ekonomik hayatın idamesi ve geliştirilmesi noktasında gayret ve birlikteliğin adresi oluyor. Sanal alemde sektörlerin sesi oluyor. Ekonominin fotoğrafını hep birlikte çekiyoruz. Çözüm önerilerini burada masaya yatırıyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah salgını geride bırakacak, yüz yüze gelecek ve toplantılarımızı bir arada yapacağız. Ekonominin çarklarını çevirmek için birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. O güne kadar da salgına karşı kişisel olarak ve iş yerlerimizde gereken önlemleri azami şekilde almaya devam edeceğiz. Evet değerli dostlarım, güneyimizde ve kuzeyimizde, doğumuzda ve batımızda, her alanda ve her mecrada gerilim kaynaklarının ortasındayız. Tıpkı trenin vagonları gibi ekonomi de arkasındaki onlarca sorunu, yüzlerce siyasi, tarihi ve benzeri meseleyi taşıyor. Hal böyle olunca ekonomiyi, ticaret hayatını bunlardan nasıl ayrı düşünebiliriz? Düşünemeyiz elbette. Bu coğrafyada yaşadığımız sürece ekonomiyi jeopolitikten ayrı düşünemeyiz. Böyle bir şey maalesef mümkün değil. Bilhassa da bugün Türkiye'de ekonomiyi anlamak için bakmamız gereken ilk yer istatistiklerden önce dünya siyasi haritasıdır. Evet, zor bir coğrafyadayız. Burası muhakkak. Ama dört tarafı denizlerle çevrili bir adada değiliz. Bu coğrafya çevresinde her şeyin süt liman olduğu bir sükunet adresi hiç değil. Dikensiz gül bahçesinde yaşamıyoruz. Yüzyılların bakiyesini taşıyor, köklü meselelerle iç içe yaşıyoruz.
Ama şunu ifade edeyim, iyi ki de öyle. Evet, iyi ki böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Çünkü milletler zorluklarla sınandıkça güçlenir. Nasıl ki bir ağacın kökleri zorlu koşullara rağmen derinlere uzanırsa ve nasıl ki en sert rüzgarlar dallarını güçlendiriyorsa, milletler de böylesi zorluklara göğüs gerdikçe kuvvetlenir. İşte ülkemiz de yaşadığı her olayda güçleniyor. Her tehdide karşı tetikte kalıyor. Evet, bu coğrafya zor elbette. Ama ne yapalım? Biz de zoru seven bir milletiz. Arkadaşlar, işte bu azim ve kararlılık sayesinde bizler de iş dünyası olarak çevremizdeki hadiselere bakıp yılgınlığa kapılmıyoruz. Karalar bağlamıyoruz. Zoru görüp kolaya kaçmıyoruz. Tam aksine biliyoruz ki risk varsa fırsat da vardır. Sorun varsa çözüm de vardır. Biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uzun ve kararlı yürüyüşümüze devam ediyoruz. Karanlık emelleri olanların karşısında hiç şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın da bir planı vardır. Biz işte buna inanıyoruz. Değerli meclis üyeleri, kıymetli dostlar, bakın geçtiğimiz meclis toplantımızda Doğu Akdeniz meselesi üzerine düşüncelerimi ifade etmiştim. Bölge ile ilgili bazı jeopolitik gelişmeleri burada sizlerle paylaşmıştım. Doğu Akdeniz'in suları henüz durulmamışken dost ve kardeş ülke Azerbaycan, Ermeni ordusu tarafından bir kez daha saldırıya uğradı. Biliyorsunuz, Sovyetlerin dağılmasının hemen ardından Dağlık Karabağ, Ermenistan tarafından işgal edildi. Bağımsız Azerbaycan'ın toprağı olan, esasen o dönem Sovyetler tarafından dahi bu tescillenmişken, neredeyse 30 yıldır bu sorun uluslararası kamuoyu tarafından görmezden gelindi. Minsk grubunun bunca zamandır ortaya koyduğu performans belli. 30 yılda bir arpa boyu yol alınamadı maalesef. Azerbaycan sürekli oyalandı. Şimdi daha fazla acı ve gözyaşı olmaması için uygulanması gereken reçete bellidir. Ermenistan 30 yıla yakın süredir işgal ettiği toprakları terk etmelidir. Saldırgan siyaseti bırakmalı, kendi halkını ölüme göndermekten vazgeçmelidir. Tabii bizim de iş dünyası olarak sesimizi daha gür çıkarmalı, ticari diplomasi atağıyla tüm dünyaya Azerbaycan'ın haklı mücadelesini tekrar tekrar anlatmalıyız.
Şu anda sahada Azerbaycan ordusu vatan topraklarında adım adım ilerliyor. Askeri harekat çok şükür başarılı şekilde devam ediyor. Ama olayı bununla sınırlı görmemek gerek. Özellikle iş dünyası ve ticari diplomasinin küresel dünyada çok önemli etkileri var. Özellikle masada bu işi bitirmek ve uluslararası kamuoyuna da bu haklı mücadelenin anlatılması konusunda Azerbaycan'ın desteğe ihtiyacı var. Bu çok önemli arkadaşlar. Yıllardır Ermeni diasporası bazı ülkelerin desteğiyle dünya kamuoyuna olmayanı olmuş gibi gösterdi. Yaptıkları katliamların üzerine örttüler. Mesela 1992 yılında Dağlık Karabağ'daki Hocalı'da kadın, erkek, yaşlı çocuk 613 sivil Azerbaycan Türk'ünü öldüren Ermenistan ordusuna karşı dünya maalesef sessiz kaldı. Şimdi sahada da masada da hiçbir haksızlığa geçit verilmemelidir. Bir millet, iki devlet şiarına uygun şekilde hareket etmekle mükellefiz. İstanbul Ticaret Odası olarak bu konudaki birikimimiz, deneyimimiz ortada. Tüm dünya ile iletişime geçebilecek imkana sahibiz. Uluslararası kurum ve kuruluşlarla bağlantılarımız var. Daha da önemlisi Sayın Meclis Başkanımızın da, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızın da bu konularda ne kadar hassas ve ne kadar duyarlı olduklarına hepimiz şahidiz. İnanıyorum ki hepimizin göstereceği gayret etkili olacak. Bu enerji Azerbaycan'ın sahadaki kazanımlarını masaya da taşıyacaktır. İnşallah yakın zamanda haksızlık son bulacak ve Azerbaycan Dağlık Karabağ'a kavuşacaktır. Evet, bu zaferi sadece siyasi bir hadise olarak da göremeyiz. Türkiye'den Azerbaycan'a uzanan jeostratejik yol sadece siyasi değil, aynı zamanda büyük ve küresel bir ekonomik bağlantı yoludur. Akdeniz'den Hazar kıyılarına uzanan tarihi kardeşlik bağları Türkiye ve Azerbaycan'ın ekonomik refahı için anahtar role sahiptir. O nedenle Azerbaycan'ın mücadelesine siyasi, askeri, diplomatik olduğu kadar iş dünyası ve ekonomi penceresinden de bakmak gerekir.
30 yıllık esaretten sonra Dağlık Karabağ'ın yeniden inşasına yönelik ihtiyaç yeni işbirliklerine zemin hazırlayacaktır. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler küresel enerji hatları için kritiktir. Bu yol aynı zamanda İpek Yolu'nun kavşak noktasıdır. Lojistik ve ulaştırmanın kalbinde yer alır. Bu sebeple haklı ve meşru bu mücadele yakın zamanda ekonomik fırsatları da iş dünyalarımızın önüne getirecektir. Unutmayalım ki kardeşin yüzü, kardeşin yüzü gülerse bizim de yüzümüz güler. Değerli başkanlar, değerli meclis üyeleri, kıymetli dostlar. Ben sözlerime bu duygularla son verirken sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Meclis toplantımızın hayırlı olmasını, tüm sektörlerimiz için güzel sonuçlara kapı açmasını diliyorum. Sağ olun, sağlıcakla kalın.
Evet.